Ha?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdi tam çöpü hazırlıyordum.
Akşamlar.
Akşam saati çöp poşetiyle hop şipşak bir oyun.
Annem.
Haydi bakalım. Biriniz yapın ama biriniz yapın. Woohoo! Top nereye gitti Oğuzkan? Fırladı gitti.
Anne.
<laughs> Tamam sıra sende. Tamam sıra sende. Oğuzkan koy bakalım, sıra Metehan'da.
Uçuyorum he. Uçuyorum.
Tamam koy bakalım Oğuzkan, sıra Metehan'da. Metehan.
Öyle değil.
<laughs> Oğuzkan göster kardeşine.
Gör.
Oo, çok iyi. Tamam sıra şimdi Metehan'da.
Bir dakika. Pasta koyayım.
Tamam. Hadi bakalım Metehan sen yap. <laughs> Olmadı, vuramadım. Bakalım ben becerebilecek miyim?
Ver ver.
Bir dakika. Bir dakika koyayım.
Ver ver.
Tamam tamam anladım, koyayım. Hadi yap bakalım o zaman. Yok artık.
Ay.
Yok. <laughs>
Patlattı mı?
Hayır bir şey olmadı ama Metehan ne yaptın? Bir dakika ben yapabilir miyim?
Ayağımızla yapamaz mıyız?
Ayağımla da. Bir, ama müsaade edin ben de yapmak istiyorum. Ama <laughs> ama Metehan. Gördünüz mü?
Anne ben anne ben.
<laughs> Süper. Ama sen ayakla basıyorsun. O nasıl olacak? Yap bakalım Oğuzkan. <laughs>
Geldi. Geldi.
Yap hadi. Wow! Oo, <laughs> televizyona gitti.
Anne ben anne ben.
Rotası şaştı onun rotası.
Ama fena uçuyor.
Metehan hayır Metehan. <laughs> Metehan. Atladın evet.
Bir dakika. Yapıyorum.
Sen de mi atlayacaksın? Yok artık.
Atlamayacağım.
Oo iyiydi, bana geldi.
Ben anne ben.
Tamam hadi sıra sende. Hayır Metehan.
Patlattın mı?